Teknolojinin yaşamın her alanında hakim olduğu bir döneme girdik. Teknolojinin artıları ve eksileri var ve her gün yeni değişimleri beraberinde getiriyor. Teknolojinin varlığını farkındalık olarak sunmak önemli. Ancak çocukların bu yaşta ihtiyaçlarının önüne geçmeyecek şekilde öğrenme süreçlerine dahil edilmesi gerekiyor.
Yararları ve de fazla kullanımına dair tehditleriyle teknoloji hayatımızın bir parçası. Peki teknoloji öğrencilerimizin hayatında ne kadar olmalı? Olacaksa eğitim ve öğretim programımızda ne kadar ve nasıl olmalı? Bizler esasında bu sorulara cevap bulmayla yola çıktık. Baktığımızda elimizde 3 alternatif vardı. Bunlardan biri teknolojiyi hiç kullanmama, tamamen teknolojik bir okula dönüşme ya da teknolojiyi programımıza uygun olarak deneyimleme. Bu noktada bizler teknoloji farkındalığını kazandırmayı hedef alarak ilk önce okullarımızda bir ICT odası oluşturmaya karar aldık. Bu odanın içinde sökme takma becerilerini gerçekleştirmek adına Lego setlerimizden yeniden bir proje oluşturmaları adına eski bozuk elektronik eşyalara kadar geniş çerçevede materyaller bulunmakta. Öğrencilerimiz günün belli saatlerinde öğretmenleri eşliğinde bu odayı kullanırlar. Yine sadece 5 yaş grubumuza algoritma ve coding üzerine dayalı ICT branş derslerini programa eklerken oluşturduğumuz etkinlik havuzundan da sadece branş derslerinde sınırlı kalmadan sınıflarında da bu aktiviteleri deneyimlemeleri adına her hafta bir etkinlik gönderiyoruz. Öğrencilerimiz ICT derslerinde ayrıca iPad'ler ile video çekme, ses kaydetme, kolaj oluşturma gibi belli başlı temel becerileri de öğrenmektedirler. Açı Okul Öncesi 21. Yüzyıl programında teknolojiden uzak duramayacağımız alanları öğrencilerimizin deneyimlemeleri adına programımıza bu şekilde bir giriş yaptık. Özellikle algoritma ve coding aktivitelerinde birlikte çalışma ve karar alma hedefleriyle öğrencilerimiz sağ sol, ön arka gibi yön kavramlarını hayatlarına daha çok katmaya başladılar. Verdikleri kararların doğru ya da yanlış çıkabilme ihtimallerinde tekrar deneme eğiliminde olduklarını ve de takım çalışmalarında birbirlerini dinlemeye daha çok eğilim gösterdiklerini gözlemliyoruz. Eski aletleri söküp takma ile hayal güçlerini daha çok kullanıyorlar ve yeni nesneler üretmek adına gerek sınıflarında gerekse ICT odasında bulundukları serbest keşiflerle yetişkin desteği olmadan bağımsız neden sonuç ilişkisi kurmaya başladıklarını artarak gözlemlemekteyiz. Teknoloji ilerlemelerini yakından takip etmeye, deneyimleyecekleri yeni keşifleri hassas şekilde değerlendirme ve programımıza nasıl alabileceğimiz konusunda araştırmalarımıza devam etmekteyiz. Biliyoruz ki teknoloji hayatımızın kaçınılmaz bir parçası ama biz bunu nasıl ve hangi noktalarda programımıza daha ne kadar katarız, bu konu bizim çalışma alanımız.